A B C bir üçgen demiş gençler ve D E B C'ye paralelmiş. Gördüğünüz gibi dört tane A E, üç tane E C'ye eşitmiş. dört tane A E, üç tane E C'yi. A E'ye üç K diyelim. E C'ye de dört K diyelim. Şöyle. Alan B C E'de yüz yirmiymiş. Yani şu, şu mavi bölgenin alanı yüz yirmiymiş arkadaşlar. Bize alan A B C'yi soruyor. Bakın şimdi benzerlik oranına bir bakın. üç bölü yedi. üç K bölü yedi K. Bunun karesi ne yapar? dokuz bölü kırk dokuz. Yani ben buraya dokuz S dersem tamamı kırk dokuz S olmalı. Yani arkadaşlar buraya kırk S düşer. E buradan kırk S dediğiniz arkadaşlar yüz yirmi ise S buradan üçtür. kırk dokuz S kırk dokuz çarpı üç kaç yapar? yüz kırk yedi yapar. Cevabınız yüz kırk yedidir. Bursa. A B C bir üçgen D E paraleldir D B C'ye ve iki tane A E üç tane E C'ye eşitmiş gençler. Peki A E'ye ben üç K diyeyim. A E dediğim şurası üç K olsun ve E C'ye de iki K diyeyim. Şuraya iki K diyeyim. Şuraya üç X derim, şuraya da iki X derim arkadaşlar böylece. Ve B F C'nin yirmi beş olduğunu söylemiş bize. B F C şuranın yirmi beş olduğunu söylüyor. Boyalı bölgenin alanının. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir orandan bahsedecek olursak bak üç bölü üç bölü kaç oranı var burada? üç bölü beş oranı var. Yani ben buraya üç A dersem buraya beş A derim. Tamam mı? Ve burada bir kelebek oluştu. Bakın görüyor musunuz? Şu kelebekten bahsediyorum. Şu kelebekten bahsediyorum. Kelebeğin kollarını oranladığınız zaman üç A'yı beş A'ya böldünüz diyelim ki. Bu benzerlik oranıdır. Bunun karesi ne yapar? dokuz bölü yirmi beş yapar. dokuz bölü yirmi beş ise alanlarının oranı dokuz bölü yirmi beştir. O zaman bu sebeple siz buraya yirmi beş dediğiniz anda şurası dokuz olacaktır. Tamam mı? Burası dokuz olur. Peki A B C üçgeninin alanını soruyor bizden. Peki bunu nasıl bulacağız? Çok iyi dinleyin şimdi. Şimdi üç bölü beş oranı varsa arkadaşlar buraya mesela şöyle diyebilirim. Şu üç x'i şu üç x'i yazmıştık. Dur silmeyelim, o bize lazım olacak. üç x'i yazmıştık. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar üç bölü beş oranı varsa tabii ki ben buraya üç y dersem buraya beş y diyeceğim. Bakın üç y'ye dokuz düşerse bir y'ye üç düşüyordur. beş y'ye on beş düşüyordur. Bak üç y'ye dokuz düşüyorsa beş y'ye on beş düşer. Çünkü bak dokuz üçün üç katı. O zaman e, beşin de üç katı on beş olur. Buraya on beş düşer. Tamam mı? Bu on beş ise aynı oran burada da geçerlidir. Burada on beştir. Peki şimdi şu şekilde bakalım meseleye. Bak şu sarıyla boyadığım yer yirmi dört görüyor musunuz? on beş ile dokuzun toplamı. iki x'e yirmi dört düşüyorsa bir x'e on iki düşer dediklerimi iyi dinleyin. iki x'e yirmi dört düşüyorsa bir x'e on iki düşer. üç x'e otuz altı düşer. Burası otuz altıdır. O zaman hepsini topladığınız takdirde otuz altı artı dokuz artı on beş tekrar on beş ve bir de burada yirmi beş var. Toplarsanız on beş on beş otuz, yirmi beş ile topladınız elli beş, elli beş ile dokuzun toplamı arkadaşlar kaç yapar? altmış dört, altmış dört ile otuz altıyı toplarsanız yüz yapacaktır. Cevabınız C şıkkıdır. Aşağıdaki şekil birde tepe açısı otuz derece olan üç tane gri renkli ikizkenar üçgen biçiminde karton parçası verilmiştir diyor arkadaşlar. Peki Mustafa bu üçgen, bu üçgen kartonları şekildeki gibi tepe açıları B noktasında ve eşit kenarları üst üste gelmeyecek biçimde yan yana getirerek bir A B C D E beşgeni elde ediyor. Peki daha sonra elde ettiği bu beşgende A C köşegenini kırmızı ile birleştirip, kırmızı çizgiyle birleştirip daha sonra üstte oluşan A C D E dörtgensel bölgesini atmış arkadaşlar, atıyor demiş. Buna göre Mustafa'nın kesip attığı A C D E dörtgensel bölgesinin alanı başlangıçtaki eş üçgenlerden birinin alanının kaç katıdır demiş bize. Şimdi şöyle konuşalım arkadaşlar, bakın. Şimdi ben bunun alanını S dedim, S dedim. Mesela bunun bir kenarına X diyelim, bir kenarına X diyelim. Bizim bu S dediğimiz nasıl bulunur? X çarpı X çarpı aradaki açının sinüsü, sinüs otuz bölü iki. Sinüs otuz zaten bir bölü ikidir. X kare çarpı bir bölü iki bölü iki bölü iki. Bu da ne demektir? X kare bölü dört demektir. Alttaki ikiyi ters çevirip çarptığınız takdirde. S budur arkadaşlar, tamam mı? Peki şu x, şu x, bunların her biri otuzar derece olduğu için bu doksan derecedir. Ben üç tane S'ten bu üçgenin alanını, oluşan dik üçgenin alanını çıkarttığım zaman üstte kalan dörtgenin alanı, yani kesilip atılan dörtgenin alanını bulmuş olurum. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Alan A B C, alan A B C yeni oluşan dik üçgenin alanı x çarpı x bölü iki. X kare bölü iki. Tamam mı? Peki üç S nedir? üç S dediğimiz üç x kare bölü dörttür. İşte ben üç S'ten neyi çıkartacağım? A, alan A B C'yi çıkartacağım. Alan A B C'yi çıkardığım takdirde neyi bulurum? Alan A C D E'yi bulmuş olurum arkadaşlar. Peki. Yani üç S dediğim üç x kare bölü dört, çıkartıyorum x kare bölü ikiyi. Bunu iki ile genişletirsem ne kalır geriye? X kare bölü dört kalır. Tamam. İşte alan A C D E bu x kare bölü dört oluyor. Bize sorduğu Mustafa'nın hatta A C D E dörtgensel bölgenin alanı, yani x kare bölü dört. Başlangıçtaki eş üçgenlerden birinin alanını kaç katıdır? Bunu neye böleceğim? Bir tanesinin alanına, yani x kare bölü dörde bölecekmişim. Bu da zaten kaç yapar? bir yapar arkadaşlar. bir katıdır. Birbirine eşit çıktı gördüğünüz gibi. Yani cevabınız Ceyhan'dır.
A B C bir üçgen K L A C'ye paralel demiş arkadaşlar. K L A C'ye paraleldir. Peki e, dört tane alan A K L C, üç tane alan A B C'ye eşitmiş. Şöyle diyelim. Bak. Şimdi A K L C'nin alanına üç S dersem A B C'nin alanına dört S diyeceğim ve buraya S düşecek arkadaşlar. Ve alanların oranına baktığınız zaman S bölü dört S. Yani bir bölü dört. bir bölü dört nedir? Benzerlik oranının karesidir. Alan oranı arkadaşlar benzerlik oranının karesidir. Bakın şimdi A K dokuz birimmiş. Şu dokuz. Bizden ne istiyor? A B istiyor. Ben şuraya X diyeyim. İşte bak X'in tamamına bölümü. X bölü X artı dokuza bölümü benzerlik oranıdır. Bu benzerlik oranının karesi alan oranını yani bir bölü dördü verir bize. O zaman X bölü X artı dokuz dediğiniz arkadaşlar ne olacaktır? bir bölü iki olacaktır. iki x eşittir X artı dokuzdur. X buradan dokuzdur. X buradan dokuz oldu. Şimdi burası dokuz oldu gördüğünüz gibi. A B'yi soruyor benden. A B dediğiniz dokuz, dokuz, on sekiz yapar. Yani cevabınız C şıkkıdır. A B C bir üçgen demiş arkadaşlar. K iç açıortayların kesim noktasıymış. Burası doksan derece. Tamam. O zaman bu açıortaydır tabii ki. Şu da açıortaydır arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Şimdi bize demiş ki K noktasına A C üzerindeki en yakın nokta P'dir. Yani bunun dik olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. En yakın nokta demek buradan buraya çekilen dikin onu kestiği noktadır. Her zaman unutmayın. A P on birimmiş. Burası on birim ve P C üç birimmiş. Burası üç birim. Bize A B C üçgenin alanını soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Biz şunu da çektiğimiz zaman doksan derece. Şunu da çektiğimiz zaman doksan derece. Eğer burası on ise burası da ondur. Eğer burası üç ise burası da üçtür. Ve şu yükseklikler birbirine eşittir. Şu, şu ve şu eşittir. O zaman biz diyoruz ki ben buraya x dersem, x dersem x olacak burası. Tabii ki burası da x'tir ve burası da x'tir. Peki beş, on iki, on üç üçgeni var mı burada? Var. Bak şöyle derseniz eğer buraya beş derseniz burası on iki olacak. Şurası da gördüğünüz gibi on üçtür arkadaşlar. beş, on iki, on üç üçgeni mümkündür burada. Şimdi hatta şöyle şu biraz o tarafı kaydı ama şu şekilde diyelim. Ee, şunu görünecek şekilde yazayım. Şurası on ikidir arkadaşlar. İç tarafa yazayım. Şurası şöylece on ikidir. Tamam mı? Burası on iki. beş, on iki, on üç üçgeni mevcut. Yani burada x'e neyi veriyorsunuz? iki vermiş oluyorsunuz gördüğünüz gibi. Peki bu üçgenin alanı alan A B C. Bak kenarlardan bir tanesi beş, bir tanesi on iki. Çarptınız ikiye böldünüz. altmışı ikiye böldünüz. otuz yapar. Yani cevabınız Y şıkkı olur.
Aşağıda eş karelerden oluşan düzlemde A B C üçgeni ve bu üçgen üzerinde bazı noktalar birleştirilerek S harfi elde edilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın şu S harfi yeşil çizgilerden bahsediyor. Buna göre S harfi elde edilirken oluşturulan B K M N dörtgeninin alanı A K L üçgeninin alanının kaç katıdır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar bakın şu kenarlar arasındaki oranlara bir bakmamız lazım. Şimdi bunların bak şuradan çektiğimiz takdirde bak şu kırmızı ile çektiğimiz zaman şu M noktasının M noktasının ve L noktasının parçalandığı yere bakın. Karşı tarafa baktığınız zaman arkadaşlar bakın. Şurası iki birim, iki birim, iki birim. Karşı taraftakilere, karşı taraftakilere x, x, x diyeceğim. Yani bunlar x, x, x'tir. Tamam mı? Çünkü aynı oranda parçalanmalıdır kenarlar. Peki bunu şöyle sildiniz. Peki şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Bakın şunu çektiğiniz zaman şuradan bir üçgen oluşturduğunuz takdirde N'nin olduğu yere bir bakalım arkadaşlar. Bakın burası üç birim, burası iki birim. Yani ben buraya üç K dersem şuraya iki K demeliyim. Bunu da bu şekilde anlamış oldunuz. Ve şimdi şuraya bakarsanız arkadaşlar bak şu üçgene baktığınız takdirde bak şurayı çekerseniz şöyle. Şimdi dikkat ederseniz bir, iki, üç bak üçe bir var. O zaman ben buraya şuraya arkadaşlar y dersem buraya üç y demeliyim. Buna göre parçalama yapacağız şimdi. Bak bunu siliyoruz. Tamam, bu oranları gördünüz. Şimdi şunu birleştirelim arkadaşlar. B K M üçgenini rahat bulabilmek için. Bak bu kenar ikinin katı, bu kenar üçün katı. Hem ikiye hem de üçe bölünebilen bir alan. altı S desek. altı S'i iki parçaya bölsem üç S'e üç S diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın üç Y'nin olduğu yere üç S düşmüşse tepeyi şura olarak kabul edersem bu üçgende üç Y'nin olduğu yere üç S düşmüşse bir Y'nin olduğu yere arkadaşlar bak şey üç Y'nin olduğu yere altı S düşmüşse düzeltiyorum. altı S düşmüşse bir Y'nin olduğu yere iki S düşer. Şurası iki S'tir. Peki. Şimdi tepeyi şura kabul edersem bu sefer bak şura kabul B noktası kabul edersem iki x'in olduğu yerde gördüğünüz gibi sekiz S var. üç, altı, sekiz S var. bir x'in olduğu yerde dört S vardır. dört S vardır. Şöyle burası dört S'tir. dört S'i de şu şekilde beş parçaya böleceğim. Yani beş K'ya dört S düşüyorsa bir K'ya dört S bölü beş düşer. Ve iki K'ya o zaman sekiz S bölü beş düşer. Yani burası sekiz S bölü beştir arkadaşlar. Şimdi alan alan B K M N B K M N. Bu alan arkadaşlar iki S artı sekiz S bölü beş olmuştur. Yani on sekiz S bölü beştir gördüğünüz gibi bu alan. Peki alan A K L'ye bakalım. A K L. Bu alanda arkadaşlar üç S'tir A K L gördüğünüz gibi. Bana bu dörtgenin alanının bu üçgenin alanının oranını soruyor zaten. on sekiz bölü beşin hatta yanına S koyalım fark etmez. üç S'e bölümü yani on sekiz bölü beş alt taraftaki ters çevirip çarpılırsa bir bölü üç, sadeleştirdiğiniz zaman altı bölü beş yapar. Cevabınız C şıkkıdır.
A B C bir üçgen demiş arkadaşlar bize. K A B eşittir iki tane K A C açısına. K A C açısı, K A C açısı şurası alfa olsun. K A B, K A B açısı burası da iki alfa olacakmış. Bize böyle diyor. Ve buranın doksan derece olduğunu söylemiş bize arkadaşlar. K C altı birimmiş. Şurası altı birim. K B de on altı birimmiş. Burası da on altı birim. Pekala bize diyor ki A B C üçgeninin alanı kaç birim karedir demiş bize arkadaşlar. A B C üçgeninin alanı. Şöyle yapalım şimdi bakın. A B C üçgenin alanı kaç birim karedir diyorsam. Arkadaşlar bakın ben şuradan bir tane açıortay çektiğim zaman bunu ikizkenar üçgen yapmış olurum. Bak şuradan bir tane açıortay çekiyorum bakın. Açıortay çekersem bu iki alfayı alfa alfa diye ayırmış olurum. O zaman burası altı, buraya da on düşmüş olur. Tamam mı? Peki burası altı, burası altı, buraya da on düşmüş olur arkadaşlar. Ve bize A B C üçgenin alanı soruyor. altıya altı S, buraya altı S, buraya da on S düşer. Ve bu ikizkenar bir üçgen olur. Şimdi açıortay teoreminden faydalanıp mesela bakın şu açıortay tabanı altıya on diye parçalanmışsa buraya altı K'ya buraya on K deriz arkadaşlar. altı K'ya on K. O zaman burası ne yapar? sekiz K olur. altı sekiz on üçgenden şu doksandan dolayı şu S'leri sileyim, kafamızı şimdilik karıştırmasın. Tamam. Peki şimdi o zaman şöyle diyelim arkadaşlar. altı sekiz on üçgen oldu. O zaman sekiz K madem on altı birimse K buradan ikidir. O zaman bu yüksekliğiniz arkadaşlar ne olacaktır? on iki olacaktır. Bu yükseklik on iki olacaktır. Şimdi alan A B C'yi soruyordu. Alan A B C yüksekliğiniz on iki. Tabanınız da arkadaşlar on altı ile altının toplamı yirmi iki. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden ne yaptı burası? on iki çarpı on bir oldu. on iki ile on birin çarpımı yüz otuz iki yapacaktır. Cevabınız Y şıkkıdır. A B C bir üçgen demiş arkadaşlar. Bakın A B'ye dokuz birim diyor ve B C'ye on iki birim demiş. Burası on iki birim. Ve A B C üçgeninin alanının alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir demiş. Ve bize şu A B C açısının yani alfa açısı diyelim. Alfa otuz ile doksan arasındaymış arkadaşlar. Şimdi mesela otuz olduğunu kabul etsek, yani otuz derece desek ki otuz dereceden büyük olduğu zamanki durumları bulmamız lazım. Mesela alfa eşittir otuz ise şöyle olur. Alan şöyle bulunur. dokuz çarpı on iki çarpı sin otuz bölü iki. Peki bak ikileri sadeleştirdiniz, kaç yaptı burası? elli dört çarpı sin otuzda bir bölü iki yapar. Bu da kaç olur? yirmi yedi olur. Peki alfa eşittir doksan derece ise alan Alan eşittir şöyle bulunur. on iki çarpı dokuz çarpı bölü iki. Direkt dik üçgen olacağı için iki dik kenarın çarpımının yarısından altı kere dokuz elli dört olur. E şimdi arkadaşlar bu alanımız bizim alan A B C otuz derece kabul ettiğimiz zamanki durumdan, yani çıkan yirmi yedi sonucundan kesinlikle büyüktür. Ama doksan derece kabul ettiğimiz durumdan küçük ya da eşittir. Çünkü doksan dereceye eşitlik var bakın burada. yirmi yedi ile elli dört arasında. Peki bir taraf dahil bir taraf dahil değil. Peki yirmi yediden elli dörde kadar kaç tane tam sayı değeri alabilir? elli dörtten yirmi yediyi çıkarmanız yeterlidir. Eğer bir taraf dahil bir taraf dahil değilse sadece çıkarttığınız anda arada kaç tane sayı olduğunu bulmuş olursunuz. Bu da yirmi yedidir dersiniz. Cevabınız D şıkkıdır. Aşağıda kenarlarının uzunlukları birim türünden verilen bir A B C üçgeni gösterilmiştir diyor arkadaşlar bize. Peki A B C üçgenindeki A noktasının A C'nin kenarorta dikmesine göre simetriği A üssü noktası, C noktasının B C'nin kenarorta dikmesine göre simetriği C üssü noktası. Peki B noktasının A B'nin kenarorta dikmesine göre simetriği B üssü noktası. A üssü, B üssü, C üssü noktaları birleştirilerek A üssü, B üssü, C üssü üçgeni elde ediliyor. Ve A B C üçgeninin alanı A üssü, B üssü, C üssü üçgeninin alanının kaç katıdır demiş bize arkadaşlar. Peki şimdi uzunlukları birim türünden üç, dört, beş olarak verilmiş. Şurası arkadaşlar nedir? doksan derecedir. üç, dört, beş üçgeni ancak buranın doksan derece olmasıyla mümkündür. Peki şimdi bize diyor ki arkadaşlar bakın A noktasının A C'nin kenarorta dikmesine, kenarorta dikmesi demek arkadaşlar bak A C'nin şurasıdır. A C burası, kenarorta dikmesi tam kenarların ortasına çizilen dikme manasındadır. Buna göre simetriyi, bunun buna göre simetriği arkadaşlar şurasıdır. Yani bu A üssü noktasıdır bakın. Tamam mı? Peki şimdi ve daha sonra bize demiş ki C noktasının B C'nin kenarorta dikmesine göre simetriği. C noktasının B C'nin kenarorta dikmesi arkadaşlar burasıdır. C'nin buraya göre simetriği şurası olur arkadaşlar ve C üssü noktası B'nin bizzat kendisi olacaktır. Çünkü kenarorta dikmesi, kenarorta dikmesi tam kenarların ortasına çekilen dikmedir arkadaşlar. Bu ortaya göre simetriği bunun C üssü noktasıdır ve o tam B üssü şey B'nin üzerine gelir. Ve daha sonra arkadaşlar bize demiş ki e, bize demiş ki B noktasının A B'nin kenarorta dikmesine göre simetriği B üssü noktasıdır demişler arkadaşlar. A B'nin kenarorta dikmesine göre simetriği şu, kenarorta dikmesi burasıdır ve bunlar birbirine eşitse buraya göre simetriği şurası olacaktır ve burası B üssü noktası olacak. Aslında A üssü, B üssü, C üssü noktası yine A B C üçgeninin kendisini verecektir arkadaşlar. Dolayısıyla A B C üçgeninin alanı A üssü, B üssü, C üssü üçgeninin alanının kaç katıdır? Bir katıdır. Çünkü alan aynıdır. Aynı üçgen çıkacak çünkü piyasaya. Cevabınız A şıkkıdır.
A B C bir üçgen, A B sekiz birim demiş arkadaşlar. D C altı birim. A B C üçgeninin alanı üç eşit alana ayrılıp farklı renklere boyanmıştır. Gördüğünüz gibi A D uzunluğu kaç birimdir diyor arkadaşlar bize. A D uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi burası sekiz, burası altı. Ee, üçgenin alanı üç eşit bölgeye ayrılmış. S S ve burası da S'miş arkadaşlar. Şimdi öncelikle biz şunu bulalım bak. Bu S'i nasıl bulurum ben? Bak tabanımız altı, yüksekliğimiz sekiz. altı çarpı sekiz bölü ikiden sadeleştirdiğiniz takdirde yirmi dört yapar. Yani burası yirmi dört arkadaşlar. Bu da yirmi dörttür. Bu da yirmi dörttür gördüğünüz gibi. Yani şuralara artık yirmi dört yirmi dört diyebilirim yani ben. yirmi dört, yirmi dört ve yirmi dört diyeceğim buna. Tamam mıdır? Peki şimdi şu kenara ben B D'yi bilmiyorum. Şu kırk sekizlik alan, yani bu dik üçgenin alanı şöyle bulunur. Ya da benden A D uzunluğunu sormuştu komple. Tamam, şurayı bulacağım ben şimdi. sekiz çarpı B D bölü iki bize kırk sekizi verecek. Alan A B C'nin alanından, A B D'nin alanından. Sadeleştirdiğim zaman burası dört. B D dediğiniz dört buraya bölü olarak geçerse on iki olur. Burası on ikidir dersiniz. Peki. Bize A D uzunluğunu soruyor. Bak burası sekiz, burası on iki. A D'yi ben bilmiyorum. Pisagor yapacağım şimdi arkadaşlar. sekizin karesi artı on ikinin karesi kök içinde bize A D'yi verecektir Pisagor'dan. yüz kırk dört ile altmış dördün toplamı, yüz kırk dört ile altmış dördün toplamı iki yüz sekiz yapar arkadaşlar. iki yüz sekize baktığımız takdirde hangisidir iki yüz sekiz? Ee, on altı çarpı on üçtür. on altı çarpı on üçtür. Bu da dışarıya dört diye çıkar. dört kök on üç olacaktır bizim A D dediğimiz gençler. Cevabınız E şıkkıdır. A B C bir üçgen, A K on iki buçuk birimmiş. B K on iki buçuk birimmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi söylemiş. Yani burası tam orta nokta. Ve burası on iki on ikiymiş arkadaşlar. Burası bire altı olarak şekillenmiş. Peki şimdi bu orta taban görüyor musunuz? Yani bu orta taban niye? Bu kenarın ortasıyla bu kenarın ortasını bağlamış. Orta taban ana tabana paraleldir. Peki paraleldir ve tam yarısıdır. Yani burası yedi ise burası yedi bölü ikidir. Bize alan K L M'yi soruyor arkadaşlar. K L M yani şu üçgenin alanını soruyor. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, buranın bak burası yirmi dört, burası yedi, burası yirmi beş. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni var. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni var. Burası doksan derecedir arkadaşlar. doksan derece diktir yani bu. Gördüğünüz gibi diktir. Peki ben bu üçgenin, bak şu üçgenin Arkadaşlar şu kırmızıyla çizdiğim üçgenin tepesini iki paralelin arasında istediğim noktaya taşıyabilirim. Bu tepeyi buraya getirebilirsiniz siz. Bu tepeyi buraya getirdiğiniz zaman sizin bulmak istediğiniz alan artık bu sarıyla boyadım veya yeşille boyadım şu alan olacaktır. Yani bu alan, bu yeşil alan arkadaşlar, bu yeşil alan sizin bulmak istediğiniz alandır. Tamam mı? S. Çünkü tabanınız aynı, yüksekliğiniz aynı. Tamam mı? Tabanımız nedir peki? yedinin tam yarısıdır. yedi bölü ikidir. Yüksekliğimiz de on ikidir gördüğünüz gibi. O zaman bu alan on iki çarpı yedi bölü iki çarpı bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani altı çarpı yedi bölü ikiden ne yapar? kırk iki bölü iki yirmi bir yapacaktır. Cevabınız Y şıkkıdır. Aşağıda şekil birde A B E D'ye paralel ve A B C D E beşgeni K L M ve P R S dik üçgenleri biçiminde üç tane karton parçası gösterilmiştir arkadaşlar. Şimdi A B C D beşgeni B C ve C D birbirine eşit olacakmış. Yani şunların birbirine eşit olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. Peki üç parça şekil ikideki gibi gördüğünüz gibi A B kenarı ile L M kenarı, E D kenarı ile P R kenarı tam olarak çakışacak biçimde birleştirildiğinde K M C, S D C, K A E S noktaları doğrusal olmaktadır. Şekil üçte K B iki tane M C'ymiş arkadaşlar. K B iki tane M C, yani ben buraya X dersem buraya iki X diyecekmişim. Ve S D üç tane R C'ymiş. S D üç tane R C ise buraya X'ti zaten. Buraya üç X diyecekmişim. Peki bize diyor ki dokuz çarpı A, yani K L M üçgeninin dokuz katı S P R üçgeninin dört katıymış. K L M üçgenine bakın şuradaki dört S'i verelim ya da dört A diyelim arkadaşlar K L M'ye. Şuraya dört A diyelim. Ee, ve şu S P R'ye de ne diyeceğiz biz? dokuz A diyeceğiz. Karşılık katlarını vereceğiz arkadaşlar. Buraya da dokuz A diyeceğiz gördüğünüz gibi. Peki şimdi bakın şuradan bir şöyle dik çekelim arkadaşlar. Şunlara paralel olacak şekilde bir dik çektik. Bize sorduğu soru başlangıçta A B C D E beşgeninin tamamının, yani beşgenin alanı K L M ve P R S üçgenlerinin alanları toplamına oranı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bakın burada benzerlik yaptığınız zaman şimdi iki bölü üç oranı var. iki bölü üçün karesi alan oranını verir. dört bölü dokuzdur. dört bölü dokuz ise burada dört A ise tamamı dokuz A olmalıdır. Şuraya beş A düşer arkadaşlar. Şuradan benzerlik yaptığınız takdirde bakın üç bölü dört karesi dokuz bölü on altıdır. E burası dokuz A ise tamamı on altı A olacaktır. Şuraya yedi A düşer. Bakın beşgenin alanına baktığınız zaman yedi A ve beş A'nın toplamı on iki A'dır. Ve şu diğer alanların toplamı dokuz A ile dört A'nın toplamı, yani on iki bölü on üç yapacaktır. Cevabınız buradan A şıkkıdır dersiniz arkadaşlar.